Denizli Kent Haber olarak sokağa çıktık. Yaklaşan 31 Mart yerel seçimleriyle alakalı vatandaşlara tercihlerini ve nedenlerini sorduk. İşte aldığımız cevaplar. Biliyorsunuz 31 Mart'ta yerel seçimler var. Tercihiniz kimden yana olacak?
Vallahi hiç o anda bir tercih parti olaraktan gözetmiyorum. Hizmet kimden gelecekse tercihimiz odur. İnşallah Denizli için hayırlısı olmasını dileriz.
Adayları tanıyor musunuz peki?
Tanıyorum.
Yani bu noktada bir tercihiniz var mı? Yani adayları da tanıyor musunuz?
İlçe olaraktan mı?
Yani hem ilçe olarak konuşabiliriz hem büyükşehir olarak konuşabiliriz.
İlçe olaraktan Merkezefendi Muhammed Subaşı'nı çok iyi tanıyorum. Devam etmesini tercih ederim. Avni Örkü yeni Pamukkale Belediye Başkanlığından ilçe olaraktan var. Onu daha tabii hizmetlerin ne olacağını bilemiyoruz. Zaman gösterecek. Yani ben Osman Zolan Başkanımızın da hizmetlerin bu şeyde devam etmesini isterim. İnşallah her şey Denizli için, her şey Denizli için olsun istiyorum yani.
Şu anda karar vermedim.
Adayları tanıyor musunuz peki?
Tanıyorum tabii canım.
Bütün partileri mi tanıyorsunuz? Yani şu an 3 parti büyükşehir adaylığını çıkardı.
Ya iki tanesini tanıyorum. Onlar zaten vereceğim kişilerden iki tanesi seçim yapacağım arasında. Diğerlerini tanımıyorum.
Peki seçim yaparken, şimdi bu yerel seçim en nihayetinde genel seçim değil. Yerel seçim olduğu için insanlar daha hassas davranıyor. Adaylar hani partiden ziyade aday biraz daha ön plana çıkıyor. Sizin adayınızdaki bu değerlendirme kriteriniz ne olacak? Kriteriniz ne olacak?
Ya Deniz için en uygun olanı düşünüyorum. Yani denizde en yararlı olacak olan kişi neyse o çıksın başa. Yani parti o partiden olmuş, bu partiden olmuş önemli değil. Denizli'ye yararlı olacak başa geçsin diyorum ben.
Hiçbirini tanımıyoruz. Ne gördük görmedik de bilmiyoruz.
Neye göre oy vereceksiniz peki?
Daha önceki düşüncelerimize göre vereceğiz. Daha önceki nereye veriyorsak ona devam edeceğiz gene.
Kime verdiniz son seçimlerde oyunuzu?
Valla Merkezefendi Belediye eski belediye başkanına vereceğiz.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de belli değil daha.
Anladım. Yani Merkezefendi'de yine aynı adayla mı devam etmesini istiyorsunuz? Anladım. Peki teşekkür ederim. Kolay gelsin. Biliyorsunuz 31 Mart'ta yerel seçimler var. Oy kullanacak mıyız?
Kullanacağız.
Peki adayları tanıyor musunuz?
Denizli'de mi?
Evet, Denizli'de, büyükşehir ve ilçelerde.
Tanıyorum.
Kimden yana olacak oyumuz?
Şimdi ben burada kullanmayacağım. Honaz ilçesinde kullanacağım. Turgut Devecioğlu'na vereceğim.
Peki büyükşehir adayınız kim olacak?
Büyükşehir adayı onu düşünmedik daha.
Tanıyor musunuz her iki adayı da?
Tanıyorum.
Şey var, Osman Bey var. Başka Büyükşehir'den, İYİ Parti'den Ümit var galiba.
Peki
Merkez ilçeleri bile tanıyorum yani, siyasetin içindeyim.
şimdi İYİ Parti ve AK Parti adayları var. CHP'nin büyükşehir adayı çıkarmamasını nasıl yorumluyorsunuz?
Zaten onun için direkt Honaz'da AK Parti adayı Turgut Devecioğlu'nu destekleyeceğim dedim yani. Özellikle onun için dedim.
Bir kızgınlık mı var o noktada?
Kızgınlık demeyelim de çıkarmadılar aday.
Kırgınlık mı var daha doğrusu?
İlçemizde de biz de mahalle köydük, mahalle olduk. Bu sefer onu destekleyeceğiz.
Kullanacağım.
Peki kimi tercih edeceğiz? Adayları tanıyor musunuz?
Adayları şu anda daha kesin netleşmedi yani adaylar.
Yani şimdi
Her an değişebilir.
<laughs> Büyükşehir'de AK Parti'nin ve İYİ Parti'nin birer adayı var. Evet. Bu noktada adayları tanıyor musunuz?
Ben İYİ Parti'ye vereceğim. Tanısam da tanımasam da.
Adayları tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Yani büyükşehir ve ilçelerde. Yani oy kullanacağınız bölgelerde.
İlçeleri çok tanımıyorum ama evet, evet.
En azından oy kullanacağınız ilçeyi tanıyorsunuzdur. Peki tercihimiz kimden yana olacak?
Tercih söylemeyeceğim yani.
Onu düşünmüyorum, söylemiyorum.
Yani tercih söylemeyi düşünmüyorum.
Peki şimdi İYİ Parti ve AK Parti'nin birer büyükşehir adayı var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday çıkarmamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çıkarmaması bence iyi olmadı yani. İYİ Parti hani Ümit Bahtiyaroğlu biliyorum Büyükşehir'de ama Pamukkale'de bilmiyorum adayını kim oldu. CHP mi çıkardı bilmiyorum.
Ahmet Divarcı Pamukkale adayını çıkardı CHP.
Ha, çok tanımıyorum yani. Ben AK Parti'yi daha çok hani tanıyorum. Sanırım zaten oraya vereceğim gibi.
Peki, neden peki?
Genelde hizmetleri iyi yani AK Parti'nin.
Peki adayları tanıyor musunuz?
Hiçbirini tanımıyorum valla.
Neye göre oy vereceğiz peki abi?
Ben kendi partime göre.
Hangisi abi partimiz?
O bana kalsın.
Peki.
Hayır, ben kullanmayacağım.
Neden kullanmayacaksınız peki?
Hiçbiri hoşuma gitmiyor.
Adayları sevmediğiniz için mi?
Tam emin değilim ya. Ya şu an kararsızım ben de. Ya şu an emin değilim.
Peki CHP'nin büyükşehir adayı çıkarmamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Böyle herhalde kazanamayacakları için öyle yaptılar. Ben öyle düşündüm. Yoksa çıkarırlardı. Öyle düşünüyorlar herhalde.
İttifakla daha mı iyi olacak diyorsunuz peki?
Vallahi ittifak İyi Parti o eski şeyini kaybetti ya. İlk o çıkıştaki çıkışını kaybetti diye düşünüyorum ben. Hayırlısı olsun yani, tam emin değilim ya. Yani şu an emin değilim. Ben zaten kararsızım çok konuda. Yani bayağı kararsızım yani. Şu anda ne yapacağımı tam emin değilim, bilmiyorum.
Peki yani tercih ederken neye göre tercih edeceksiniz peki? Yani sizin kadar kararsız bir insana net bir karar vermesini sağlayacak olan şey ne olur? Çünkü bu bir yerel seçim sonuçta.
Bu yerel seçimde ben aslına bakarsan komple siyaset kurumundan şikayetçiyim. Biz çarşı her şeye karşı grubundanız. <laughs> Tamam yani Hiçbirisi benim tatmin etmiyor aslına bakarsanız. Yani eleştirmeye kalksak burada bir sürü eleştiririm herkesi de. Şu an öyle bir ortam da yok. <laughs> Biliyorsunuz. Konuşacak durum da yok. Malum. Sessiz kalmak çoğu zaman en büyük protesto diye düşünüyorum ben.
Şimdi abi 31 Mart yerel seçimleri yaklaşıyor.
Evet.
Oy kullanacak mıyız?
Tabii ki.
Kimden yana kullanacağız peki? Adayları tanıyor musunuz?
Adayları tanıyorum tabii canım. Tanıyorum.
Kimden yana olacak tercihimiz?
Ya kimden yana ama o sandık günü belli olur abi.
Ya bir fikriniz, kararınız vardır illa.
Vallahi şimdi kararım daha karar vermedim daha da.
Bunu bizimle paylaşır mısınız? Neye göre karar vereceksiniz peki?
Neye göre karar vereceğim? Şimdi başkanların verdiği vaatlere göre karar vereceğim. Daha sonra neye doğru karar verdim bilmiyorum artık.
Peki son seçimlerde kime oy verdiniz?
Ya verdim, birine verdim ha. Birine verdim ya.
Bir isim alamayacağız mı sizden yani?
Nasıl isim alacaksın abicim? Şimdi bu tür şeylerde isim olur mu ya? Sandıkta belli olur abi bu.
Kullanacağım.
Kimden yana kullanacaksınız? Adayları tanıyor musunuz?
Ya adaylar ben bir oy hakkım var. Veri geçerim ben.
Kime vereceksin abi bu hakkını?
Ben veri geçerim. O Allah'ın kul arasında.
Neye göre vereceksin peki o hakkını?
Ya arkadaşım bir oyu hakkım var. O gün geldiği zaman kim münasip gözüm onu veri geçerim.
Söylemeyeceğim abi.
Hayır, o saklıdır. Ticaret sırdır, bu işler sırdır. O gün gelir, basa geçerim. Ama sol oğlu ama sağ oğlu. Veri geçerim ben, hiç ben kesim.
Sağlı sollu.
Hı?
Sağlı sollu girerim.
Ha, ben veririm. Hangisi kafam yattı, konuşmasını ben takip ederim. Hangisi düzgün, sen iş yapacak adam konuşmasından belli olur. Başarılı adam konuşmasından, düzeninden belli olur.